Arkadaşlar merhaba. Mükemmel bir türev sorusuyla sizlerle birlikteyim. Bu da yine en çok zorlandığınız soru tarzlarından bir tanesi. A ve B noktalarından aynı anda hızları sırasıyla 3 km bölü saat ve 2 km bölü saat olan iki kişi K noktasına doğru yürümeye başlıyor. A'dan başlayan kişi AK üzerinde, B'den başlayan kişi BK üzerinde olmak üzere harekete başladıktan kaç saat sonra aralarındaki uzaklık en az olur? Şimdi şöyle bir şey yapacağım. T saat geçse. O zaman buradan A'dan başlayan 3T yol gitti. B'den başlayan saatte 2 ile gittiği için 2T yol gitti. O zaman burası da X oldu. Peki şurası tamamı 20 idi. 20 eksi 3T. Tamamı 30'du. 30 eksi 2T. O zaman X eşittir. Kök içinde 20 eksi 3t'nin karesi artı 30 eksi 2t'nin karesi. Ben bunun minimum olmasını istiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi türev alırsam, kareköklü bir ifadenin türevinin alıp sıfıra eşitlersem kök içinde fx olsun. Türevini aldım. F üssü x bölü 2 kök fx olacak. Bunun sıfır olması demek payının sıfır olması demektir. O zaman paydasıyla bir işim yok. Bu yüzden de köklü ifadelerin türevini alırken içinin türevini alıp sıfıra eşitlemek her zaman bana kolaylık sağlar. Bunu unutmayın. Önemli bir özelliktir. O zaman içinin türevini alayım. 2 çarpı 20 eksi 3t. Üstü başa aldım. Kuvveti bir azalttım. Çarpı içinin türevi eksi 3'ü başa yazdım. Artı 30 eksi 2t'nin karesinin türevini alacağım. 2 çarpı 30 eksi 2t çarpı içinin türevi ne gelecek? Eksi 2 gelecek. Şimdi bunların sıfır olması lazım. Eksi 6 ile 20'yi çarptım. Eksi 120. Eksi 6 ile eksi 3t'yi çarptım. Artı 9t. Şu ikisini çarpayım. Eksi 4. Eksi 4 ile 30 çarptım. Eksi 120. Eksi 4 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 8t. Eşittir 0 olacak. Düzenlersem Şimdi 18 olacak. 18, 8 daha ne gelir? 26T gelir. Eşittir. Eksi 120, eksi 120 ne yapacak? Eksi 240 öbür tarafa gitti. Artı 240 olarak geçti. T eşittir 240 bölü 26. T eşittir. 2'ye böldüm 120, 2'ye böldüm 13. Demek ki 120 bölü 13 saat sonra aralarındaki uzaklık en az olacakmış. Gördüğümüz gibi sınav ayarında mükemmel bir soru. Bütün kitaplarda karşınıza çıkabilecek bir soru. Karekök Soru Bankası'nın hazırladığı çok kaliteli sorulardan bir tanesi. Dediğim gibi asla ve asla dediğimi yaparsanız soruyu kaçırmazsınız. O zaman bütün artı bir netlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.